Merhaba arkadaşlar, günaydınız. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şu an bomba gibiyim. Bir gün çok güzel dinlendim. Hiç kalkamadım yataktan çünkü o kadar çok her yerim sızlıyordu ki anlatamam. O kadar yorulmuşum. Ama şimdilik süperim. Bugün şöyle hafiften ne yapacağımı gözden geçirdim. Kapılarımı sileceğim. Evin bütün kapılarını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bileceğim kapı yedi. Bugün bunları kesinlikle bir elden geçireceğim. Ev komple bir süpürüp silinecek. Ee, Osman'la şeye gideceğiz. A V M'ye gideceğiz. Ee, Osman staj görüş... <laughs> Konuşamadım. Osman Akad'ın yanına staj görüşmesine gidecek. Berat evde yalnız kalacak o arada. Ee, halılarım geldi ama sermeyeceğim. Şimdi yazın gerek yok diye düşündüm. Belki ince bir halı alırım. Bu peluşları kaldırmayı düşünüyorum. Ee, öbür şu salonumun büyük halısını da değiştirmeyeceğim. Bu da kalsın. Burada çok hoş durdu ve e, yaz için ideal. Çünkü e, biliyorsunuz sıcak oluyor havalar. Ama benim burası tavan katı. Gerçi benim ev klima gibi fazla sıcak <laughs> olmuyor. Ama olsun. Bu arada böyle arkadaşlar nasıl duruyor saçım? Bakımsız, fönsüz falan. Güzel güzel yakışmış. Olsun, bir günde böyle pasaklı gezeyim. Zaten her gün pasaklıyız ya. <laughs> Arada bir bakımlı oluyoruz. Ee, dediğim gibi bugün bunları yapmayı düşünüyorum. Yemek olarak da e, Schnitzel, Semmelknödel. İnşallah bu plan proje böyle de kalır. Bir değişiklik olmazsa. Biliyorsunuz günüm günüme, saatim saatime, dakikam da dakikama, saniyem saniyeme <laughs> uymuyor. Her an her şey değişebiliyor bizde. Ee, ben şimdi kahve akıttım arkadaşlar. Kahvem e, pişerken, yani akarken ben de hemen şöyle bir ortayı toparlayacağım hızlıdan. Tabii ki siz bunu görmeyeceksiniz. Ee, çünkü her gün temizlik, her gün aynı şeyi koymak istemiyorum. Ha, kapılarımı silerken koyacağım. Hiç koymadım çünkü öyle bir video. Ee, onun için <laughs> böyle olacak. Bu arada bazı e, takipçilerimiz, yani abonelerimiz şey diyor. Ne kadar hızlı bir geçit gibi, hani böyle bu muydu yani e, dünkü, yani pazar günü paylaştığım videodan için. Ee, nasıl bir video bekliyordunuz arkadaşlar? Yani hiçbir şeyin sonuna getirmemişim. Zaten hayatım kaymış, pert olmuşum. Konuşacak dermanım dahi yoktu. Hemen bir kapanış yaptım çünkü gerçekten hiç iyi değildim. Ama sizi de videosuz bırakmadığım için o video paylaşım paylaşmayabilirdim.
Ee, video eksik olmasın dedim. Ama mesela dün gerçekten çok çok kötüydüm. Yataklardan kalkamadım. Ama şu an Allah'a şükür çok ama çok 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 iyiyim. <laughs> O yüzden kimse benim moralimi bozamaz. O zaman birazdan tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, hazırlandım. Üstümü falan bir şöyle düzgün rahat bir şeyler giydim. E, ne yapacağız? Kapıları sileceğiz demiştim. Kapıları hemen bir silelim birlikte. Hadi o zaman. Biraz da sohbet edeceğim. E, yalnız sizi bir yere sabitlemem gerekiyor. Evet, şimdi sizi sabitledim güzel bir yere. Hatta şuraya sabitleyeyim. Çünkü bu kapıyı sileceğim. Dur böyle. Hı. Ee, bir kova su yaptım. Şöyle bir kova su yaptım. İçerisine sil, e, sirkeli temizlik ilacı koydum. Yani Almanya'da Essigreiniger. Türkiye'dekiler e, sirkeli mi falan kullanıyor. İşte e, BİM'de, yüz bir'de, büyük marketlerde satılıyor. E, yalnız evet, ben bu kapıları sileceğim. Kapılar sadece tozlu. Öyle diyeyim. E, genelde lekeler şu bölümde. Buralarda oluyor. Osman kapısı çok kötü. Ee, orası çünkü mesela nargile falan işte eşya taşırken eli kömürü falan diyor. Orada biraz fazla uğraşacağım. Bir saniye. Böyle e, çok lekeli olan yerde şu sihirli süngerler var. Bunu ben Action'dan almıştım. Action'dan almıştım. <laughs> Bununla e, temizleyeceğim. Hadi o zaman bismillah diyelim, başlayalım. Başka hiçbir şey koymadım arkadaşlar. Çünkü e, gerek yok, hani öyle yağ lekesi şu bu falan yok yani kapılarda. Böyle. Şöyle tozunu alalım güzel. Şey de güzel temizliyor. E, Dusty falan ama Dusty'lik kapıda bir şey yok aslında. Dediğim gibi böyle leke olan yerleri şöyle süngerle geçeceğim ve tertemiz oluyor. Bir de şey yapacağım da e, evi süpüreceğim.
Bizim <laughs> evde de kapılar maşallah o kadar çok ki sil sil bitmez. Şuraya koyayım, benim ağrımasın. Evet. Of, yoruldum valla. <laughs> Dediğim gibi bir yandan şunu elime alayım. Hatta size bir tane ilaç daha göstereyim. O da güzel. Onunla da temizlik yapmayı çok seviyorum. Evet, şu Air Clean. Bunu internet üzerine sipariş vermiştim. Hatta Instagram'da görmüşüm. Bu da çok güzel mutfak dolapları içinde. Bununla da sıkabiliriz. Yani ister sirkeli su, ister böyle. Çok fazla kapı ilaç gerekiyor mu bilmiyorum. Bu ama doğal yapım olduğu için rahatlıkla kullanabilirsiniz. E arkadaşlar, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Mesela Türkiye'de olanlar yazın köye mi gidiyorsunuz? Köyde mi kalıyorsunuz? Nerede daha çok kalıyorsunuz? Şehirde mi? Evet, bu kapı bitmiştir. Şimdi şu dışını sileceğim. Çocuklar odalarına gittiği için e, oraları çekmeyeceğim. Salon kapısıyla mutfak kapısını göstereceğim size. Benim kapıda şey var. E, bu evi yaparken adam kapıyı takarken dikkat etmedi. Şey yaptı. Adınızı getirin. Şunu cebime koyayım. <laughs> E, yapışkan var ya, kapı yapışkanı, bu köpük yapışkanı. Yerlere düşürdüğü için hep yerlerde, kapılarda lekeler var. Oturuyorum, kapılarım var. Temiz olduğunu ben biliyorum. Dediğim gibi temizliğin hepsini ben birden yapmıyorum. Hep böyle bölüm bölüm yapıyorum. Geri baştan başlıyorum. Ancak Çünkü çok yoruluyorum. Hemen böyle pertim çıkıyor. <laughs> Birkaç gün üstüne yatıyorum. Öyle olmaması için. Ya sizinle sohbet ediyorum. Şurayı sildim mi? Kurtulamadım. Bir daha geçelim. Heh. Evet arkadaşlar, bu kapı bitti. Şöyle. Burası e, camlı bir kapı. Bu şekilde. Burada lekeler var. Arkası genelde sadece toz oluyor. E, o zaman başlayalım.
Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Gerçekten e, bayağı bir yoruldum. Akşam olmadı daha. E, akşam olmak üzere. E, Vallahi sabahtan beri koşturuyorum. Ne yaptım da <laughs> ortada değil. Kapıları sildim. E, yerleri süpürdüm. Yerler daha silinecek. Onları daha sonra yapacağım. E, yemek yaptık. Yemek e, yedik. E, bu kadar. Başka bir şey yapmadım. Bir annemle kısadan bir dışarı çıktık. A V M'ye gittim. A V M'de ama yalnız e, girdiğimiz gibi geri çıktık. Çünkü Osman ilk gittiğimiz dükkana bir şey beğenmeyince ben dedim o zaman hiç bakmamıza gerek yok. Çünkü zaten hiçbir yerden bir şey beğenmeyeceksin. Sıra beklemeyelim boşuna. Hemen girdiğimiz gibi geri çıktık. O zaman arkadaşlar ben de burada şöyle bir kahvemi içeyim. Videomu edit yapacağım sizler için. Ee, çok e, uzun bir video olmadı. Ya da çok içerikli bir video olmadı ama sonuçta kapıları sildim. Neyle sildiğimi gösterdim sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz bir vlog olmuştur. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? İlk önce Allah'a, sonra sizi kendinize emanet ediyorum. Görüşürüz.